Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün J one'dan Forever Here Dance Break Ren yani video izleyeceğiz. Bakalım Ren bize ne hazırlamış? <laughs> Görelim. Ren gel buraya. Ren, my old nickname game. Kavaşı Ren. Ay, kısa bir şekilde olmasına rağmen Ren'in bir tane daha dans break'i vardı son zamanlarda. Niye Ren hakkında böyle, yani Ren özellikle mi Ren'i seçiyor olarak Ren kendisi mi istiyor bilmiyorum. Böyle videolar genellikle biraz daha TikTok falan özgüdür ama yani bayağı bir seviliyor veya kendisi istiyor sanırım. Lapono da istiyor. Yap, yap falan diyorlar yani kanal için özellikle dans break ya da danstır vesaire. Main dancer olarak falan mı geçiyor? Yani ondan da emin değilim. Çok iyi dansçı olduğunu biliyorum zaten de. Wow. Ay ay. Ay, yüz ifadesine bak. Ne kadar da böyle kendisine has özgün bir duruşu var. Woo. Uuu. Hareketleri kes. Müzik çok iyi değil ama müziği pek beğenmedim. Onu söyleyeyim. Hmm. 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 Uuu. Okey, okey. Tatlıydı, tatlıydı. Forever. Kısa ama öz diyorsunuz ha? Okey. Yeriz abi, yeriz, alırız. <laughs> Neyse abi, videonun sonu diyelim. Ee, daha fazla Ren hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Öncesinde bir kere daha izlemiştik. Neydi? At- Atelier Dance video diye. Neyse. Daha fazla Ren hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.